Jinekolojik muayene zor bir şey, kötü bir şey, ağrılı bir şey derler ve aslında bu doğru değil. Jinekolojik muayene kolay bir şeydir, basit bir şeydir, ağrılı bir şey değildir. Bunu kendimizin deneyimlemesi çok daha iyidir. Her söylenen söz sizin için doğru olmayabilir. Utanma duygusu tabii ki insani bir duygu. Bir takım mahrem hem bilgiler hem mahremiyet ortada oluyor. Ancak doktorların hem bu mahremiyete saygıları vardır hem de bazı bilgilerin saklanması gerektiğinin farkındadırlar. Bunlar etik kurallarımız içerisinde sayılır. Hem utanmaya gerek yok, hem çekinmeye gerek yok. Utanılacak bir şey değil. İnsan vücudundan utanmamalı. İnsan neden utanır? Yani insan yalandan utanır, hırsızlıktan utanır, kötü hareketlerden utanır ama vücudundan utanmaz. Burada vücudumuzu sergilemiyoruz ya da teşhircilik yapmıyoruz. Burada birbirimize yardım etmek mahiyetinde insanca ve bilgimizce birbirimize destek olmaya çalışıyoruz. Elbette ki doktorların mahremiyete saygısı var. Artı sizin utanma duygularınıza karşı bir takım önlemler de alınıyor. Kapı kapatılıyor, üstünüz kapatılıyor. Destek olmak açısından size yaklaşırken önce izniniz alınıyor gibi bunları söyleyebilirim. Sizin sağlığınızı ve bedeninizi korumak için önemli bir şey. O nedenle düzenli kontrolleri ihmal etmeyelim. Kendi vücudumuza olan saygımız ve kendi vücudumuza olan sorumluluğumuzla ilgili bir şey bu.